Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Adak kurban görmek ve kesmek ne demektir? Rüyada adak adamak. Rüya sahibinin en çok istediği bir konu hakkında yardım beklediğine işaret eder. Rüyada kişi bir şeyler adadığını görmesi, hayırlı işler yapacağına, kişinin hayatında önemli olaylar olacağına delalettir. Rüyada adak olan kurban eti yediğini görmek, birisi hakkında kötü şeyler söyleneceğine, söylediğine ya da söyleyeceğinize işaret eder. Rüyada adak eti dağıttığını görmek, günahlarınızın bağışlanacağına işaret eder. Adak görmenin anlamı nedir? Rüyada adak adadığını gören kimse bir sorun çözmek için başkasından yardım beklemektedir. Yani kendi çabasıyla durumu düzeltemeyeceğine inanır. Ama biraz çaba gösterirse çözecektir demektir.